Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk başta gidelim bir kaplumbağa eğitelim. Ama yüksek seviyeli bir kaplumbağa eğitelim. Geçenki 7 seviyeydi. Gideyim arkadaşlar bir kaplumbağa eğiteyim. Şimdi arkadaşlar hani ben demiştim ya bir çoraklık var. Bak şu karşıda. Şu anda büyütmüşümdür. İşte orada genelde çok kuş oluyor. Kaplumbağa da çok oluyor. Oraya gidelim. Neyle gideriz? Raptor'la gidelim lan, Raptor hızlı ya. Orada bir yırtıcı yok genellikle. Bir şey var. Timsah var. Ya Raptor'la en azından kaçarız hızlı olduğu için. Üzerimize çok eşya olmayacak. Eğer falan yaparsak yine geri döneriz. Hayır Raptor ya. Aa bu ne? Ben bu odayı gezmemiştim. Suyun orada bir şey var. O ne ya amına koyayım ya. Neyse biz buraya gidelim. Oo. Şöyle üzerinde durayım, Raptor de level atlasın.
Fairly unremarkable by the island's standards, Oncorhynchus
Atladı. Oyunu böyle bug'a sokabilirsiniz arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
swims away from any large Once caught, however, Oncorhynchus becomes quite aggressive, along with its nearby
Sana hep dayanıklılık vereyim ya. 200 dolar. Kilonu da aslında arttırabilirdim de. Bir dahakine. Sis de var ya tam zamanında bastı ha. Şuradan çıkarız. Şu köşeden. Hadi aldın artık gücü. O biz ne oldu? Kaldık mı burada? Geri döneriz de yani çok uğraştırırsın beni, yapma be. Ananı sikeyim. Arkadaşlar. Evet hayırlı olsun. Yapma. Ben sana ne yaptım? Niye öldürdün? Bilinçsiz mi? Hayır. Raptörümü öldürdün sen. Ama seni eğiteceğim ben. Hazır bulmuşum, kaçırır mıyım amına koyayım? Oğlum bu arada çok pis dayak yedik. Karşı tarafı kes. Oğlum karşı benim gittiğim ada zaten. Neyse gideyim ben Raptor'dan şey alayım. O timsah buraya mı geldi ta? Baba ya. Ya bir Raptor'umuz vardı, o da gitti. Oğlum ne güzel levelini mevlini de yükseltmiştim ya. Var ya senin ırkını da sikesim var şu anda ama güçlüsün lan. Levelin kaç? Gün, saat, levelin yazmıyor. Arkadaşlar üzerinde zıplıyorum. Öl amına kodumunun çocuğu, otomatik zıplıyor ya, ben zıplamıyorum. Baba bir saniye, Sarko yeri ben yapabiliyor muyum? Yapabiliyorsam harika. Aa Sarko yeri. Lan yapabiliyorum. Hem de tüm malzemeler var. Tabii ki de yapacağım baba. Tamam arkadaşlar, tamam hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Öldü gitti, bir şey olmaz. Dediğim bir laf vardır. Her bölüm söylemekten sıkıldım. Biri gider, diğeri gelir. Neyse arkadaşlar ya, olsun be. Gecenin öfkesinde o anılarımız geçmez bucaksız o günlerimiz.
Tabii efendim.
Neyse be. Neyse be. 6 seviye daha kazanacakmış. Yani 19 level falan oluyor. İyi iyi, 20 level'e yakın. Ödüm patladı orospu. Senin ismine Or koydum. İsmi arkadaşlar Or, bir de dişi kendisi. Ne, envanterine gir. Senin taşıma kapasiten 300, 800, ay 400 canı var. Vuruşu oğlum her şey çok iyi lan. Maşallah. Gel. Bir canını topla sen. Ama seni de iyi dövdü ha Raptor, bak kabullen. Öyle bir dövdü ki canının dibine kadar girmiş. Şuna bir saldırır mısın? Hatta o bana saldırsın. Aa, bana vuruyorlar. Öldür amına koy onu.
Ananı sikeyim.
Arkadaşlar bizimkiyi gördü kaçtı. Gel gel. İki hamlede öldürdü. O şu hıza bak. Böyle bir hız yok. Gel. Gel oğlum oğlum gel. Seni tanıştırayım. Çaktırma hiçbir şey, amına koyarım ha, tamam. Gel. Oo yarrak, sen de mi buradaydın? Bak seni tanıştırayım. Or. Efendim Raptor mu nerede? Ya Raptor'un bir işi çıkmış. Teyzesi çağırmış. Dedim ver eğerini meğerini sen git dedim.
Tabii efendim.
Bana öyle bakma. Sikerim bak, bana öyle bakma. İşte öyle. Sarko yeri de yaptık arkadaşlar. Aile büyüyor. Sarko dur. Sarko ananı sikerim dur. Sen nasıl bir şeysin, bir üzerine bineyim. Oğlum bayağı hızlı lan bu. Raptor kadar hızlı. Neredeyse. Raptor daha hızlı da. Şimdi arkadaşlar gidelim. İki tane eğitecek hayvanımız var. Ne ikisi? 3. Raptor da gitti ya, bak Raptor. Bu Pterodon eğri de yapak lan gelmişken. Sen burada kal. Bunu öldürebilir misin mesela sen? Temizlemek lazım bunu buradan da kalsın hadi. Adam kapıdan geçemiyor. Lan. Tamam. Sudan içeceğim, suda daha hızlı. Şu Pterodon yanına istek aslında daha iyi olur. Ya dur lan, dur dur. Oğlum bu ne? Ben istiyorum jet ski.
Tamam anladım, jet ski istiyorsun da acele yok, yavaş yavaş ben sana ayarlayayım. Ben de sikiciyim.
Suda Raptor'dan kat kat daha hızlı. Abi bir tane Pterodon bulduk. Siyah renkli. Rengi çok güzel. Yeşilmiş.
Hello, motherfucker.
Ananızı sikeyim.
Ha. Ya bu ne güzel 19 leveldi ya. Ya bu ne ya? Al dayanıklılık oğlum. Korunun için sağ ol yavrum benim. Bunlar ne amına? Bunları nereden buldun sen? Oğlum timsahın midesinden neler çıktı amına koyayım. Aa oraya uçmuş. Uçuyum uç. Yürü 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 yürü. İn senin amına koydum. İn aşağı. Dalga mı geçiyorsun dayı? Bana fake atıyor amına koyayım. Ama illa ki yorulacaksın oğlum sen. Dur sen yorulana kadar şu kaplumbağanın leveline bakayım. 5 dakikada gidiyor adam. 13 level. Bunu da eğitebiliriz. 13 level çok iyi değil ama eskisinden iyi olsun. Ya en azından iki tanesini gözden ayırak. Aa inmiş inmiş inmiş. Bu arada yaralı ama. Bolayı salladım. Çok vurmak istemiyorum, ölebilir. Oğlum bayıl. Sende balık eti var mı? Balık eti var mı sende? Allah sizin belanızı versin. Ne balık etiniz var ne şeyiniz var ya. Gidelim balık avlayak. Lan. Allah baga giriyorduk he. Aa bunda da oluyormuş. Ama sen yine balık eti de vereyim. Ne olur ne olmaz. Ben şöyle biliyorum. Bu bunu da yiyor ama balık ne ara yedin amına koyayım. Balık etini daha çok seviyorlar. Mesela ye bunu.
Toplam 28 level oluyor arkadaşlar. Çok iyi. 22 level, bu diğerinden de iyi. Sen kaç levelsin? Karadasın hazır. 4 level. Sudaki bir karaya çıkabilirse. Şunlara bakayım. Mesela bu kaç level? Rengi de güzel hem. Bu senin 8'sin. Gerek yok. 30 level. Şş, sakın ha. Sakın oğlum. Ben bunu indireyim. Saldırma bak. Ya yürü git. Yürü gitsene lan. Burada bizim Sarko'yu vuracağım gibi geliyor. Onun şöyle oradan zin. Baba 30 level ölmüyor. Ne ölmezmiş bir şeysin lan sen. Şa. Tamam. Sarko hadi amına koyayım ya. Şuna da bir yem bırakayım. Baba bu ne? Sarko şunu da öldür Allah aşkına ya. Hadi beni uğraştırma ya. Sen ne yaptın lan? Senin ben bir vuruşuna vereyim ya. Sen bir güçsüzsün ya. Ha bu hiç öyle boş boşuna bağırma oğlum. Güçsüzsün amına. Biz gidelim diğerinin yanına arkadaşlar. Burada doyar galiba ya. Bu az yemek verdim ama. Olsun, yanına gelir zaten her türlü. Şu yukarıdaki kuşu görüyor musunuz? Hep ondan eğitmek istiyorum ya. Aa olmuş. Kaç? 28 level. Harika. Tipe bak ya. Uçabilir miyim seninle? Gel oğlum. Bu arada arkadaşlar çok hızlı. Staminası da çok az gidiyor. Sağ tıkı niye öyle bir şey yapıyor? Aşağı indi. Beni attı. Gel. Gel.
Ya, takip ediyor, tamamdır, hadi gel. Aile büyüyor, aile büyüyor. Arkadaşlar şu ekibe bak ya. Bugün hep dinozorları çöktük. Olsun, diğer bölüm eve meve çökeriz. Aynı gün 3 tane dinozor, tiplere bak. Günaydın, 35 level olmuşsun. Sana ben tebrikler diyorum, başka hiçbir şey demiyorum. Canın çok yüksek lan. Oğlum canın acayip iyi, sevindim bak. Yine tüm kaplumbağalar gibi yavaşsın. Ha, bir tane Pterodon eğittik arkadaşlar. Bu Pterodon'un bir özelliği var. Şöyle göstereyim. Eğer bilmeyen arkadaşımız varsa. Böyle ayağında mesela bak aldı. Bak. Bunu şimdi ebesinin amından bırakacağım. Uçmaya hazır mısın evlat? Ölmedi Orçun marketten olduğu için. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.